Rüyada hasat görmek ne demektir hocam? Hasat görmek, ekim biçmek, bir ürünü hasat etmek, toplamak, kişinin emeğinin karşılığında çok hayırlı, bolluk ve berekete kavuşacağı anlamına gelmektedir. Mevsiminde hasat toplamak hayra yorumlanır hocam. Mevsimi dışında e, yeşil ekinleri biçip hasat ettiğini görmek, inançsız bir toplumun askerlerinin başlarına gelecek olan bir felaket, bir bela, bir musibet, belki toplu ölüm falan gibi tabir edilmektedir. Bir başka rivayete göre de rüyada hasat görmek hocam e, hayra tabir edilir. Bir evladı olacağına, kişinin bir çocuğu olacağına işaret etmektedir. Eğer mevsiminde ise bu çocuğun erkek, mevsiminde değilse kız çocuğu olacağı sembolize edilmektedir. Bu İbni Şirin'in yorumu kardeşlerim. Bir tarlada hasat yapmayı, ekim biçmeyi görmek evlatlarından kişinin hayır göreceği anlamına gelir. Biçilen başakları böyle demet yapıp bir yere istif ettiğini görmek kardeşler, çocuklarınızın geleceği için bazı teşebbüslerde bulunacağınızı çağrıştırır. Rüyada hasat görmek iyiye işarettir. Kaynakların ekseri çoğunluğunda bu böyledir kardeşlerim. Hayra alamet, iyiye işaret diye ifade edilmektedir. Emeklerin karşılığında berekete ve bolluğa kavuşmaya işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Rüya yorumlarına göre rüya sahibinin bir evladı olacağını işaret etmektedir kardeşlerim. Hocam diyor, ben rüyamda bir tarladayım, hasat topladığımı görüyorum. Bunu iki farklı şekilde yorumlayabilirim. Eğer bu mevsiminde bir hasatsa, zamanındaysa hayırlara yorulur, güzel olaylara işaret eder. Eğer mevsimi dışında bir hasat işlemi ise bu felaket, hastalık anlamında tabir edilir. Ve yine az önce de ifade ettim, inançsız bir toplumu işaret eder. Allah muhafaza. Allah muhafaza ya Rabbi. Kardeşlerim, rüyada hasat görmek, rüya sahibinin böyle bir takım borçlara, bir takım sıkıntılara filan düşmüşken bir dost tarafından, bir tanıdık, bir yakın tarafından maddi manevi destek alacağı ve efendim o sıkıntıdan, borçtan kurtulacağı, kendisini toparlayacağı anlamına gelmektedir. Dostuna mahcup olmamak için onunla bir işe girişeceği anlamını da kardeşlerim ifade etmektedir.
Hocam diyor rüyada hasat kaldırdığımı görüyorum. Hasat kaldırmak rüyada, rüya sahibinin bir büyükten, bir büyüğünden azar işiteceğine, borca girip ailesiyle, çoluk çocuğuyla kavga edeceğine, kavgaya tutuşacağına kardeşlerim işaret etmektedir. Hocam diyor ben rüyamda hasat edilmiş buğday tarlası gördüm. Bu neye işaret? Biçilmiş buğday tarlası kardeşler, rüya sahibinin hayal ettiği şeylerin olmayacağına, bak, umudunu kaybedeceğine ve hayal kırıklığı yaşayacağına işaret eder. Rüyada buğday hasadı görmek kardeşlerim, ailesini ve kendisini derinden etkileyen bir durumla karşı karşıya geleceği anlamını çağrıştırmaktadır. Hocam diyor ben rüyamda mısır hasat ettiğimi gördüm. Rüyada mısır hasat etmek ne demek? Rüya sahibinin başarılarının etrafındaki kişiler tarafından takdir edileceğine, sevilen ve saygı duyulan birisi olacağına işaret etmektedir. Hocam diyor ben rüyamda ekin hasadı gördüm. Bu da kişinin şansının yaver gideceğine ve işinde bir mevki yükselmesi, statü yükselişi, terfi alacağı anlamında tabir edilmektedir kardeşlerim. Rüyada hasat ettiğini görmek, kardeşler, bu rüya sahibinin mal varlığında yaşayacağı artış, bolluk, bereket olarak tabir edilmektedir. Rüya sahibinin hanesinde bolluk ve bereketin eksik olmayacağı ve hakikaten böyle çok rahat, bol, ucuz, güzel bir sene geçireceği yorumlanır. Kardeşler yine derler ki o rüya sahibinin yokluk çekmeyeceğini kardeşlerim ifade ederler. Tabir alimleri. Rüyada hasat etmek kardeşler, dikkat edeceğimiz yer ne? Hasat rüyası ile ilgili iki başlık. Mevsiminde bir hasat mı? Mevsim dışında bir hasat mı? Eğer mevsiminde ise hayra işaret, mevsimi dışınsa, dışındaysa kardeşler haksız kazanç gibi kötülüklere işarettir.
Hocam diyor, rüyamda hasat topladığımı görüyorum. Hasat toplamak kişinin el becerisinin iyi olduğu anlamına gelir. Rüya sahibinin çalışkan ve iş yapmayı seven, azimli bir kimse olduğu şeklinde yorumlanır. Rüyayı gören kişinin hayırlı işler yaptığı ve ihtiyacı olana yardım elini uzatmaktan çekinmediği şeklinde de yorumlanır bu rüya. Rüya sahibinin yaptığı iyiliklerin karşılığını aldığı anlamına gelmektedir. Hocam diyor, rüyamda bir tarla görüyorum, hasat edilmiş. Toparlayayım ben şöyle. Hasat edilmiş tarla görmek. Bunun tabirini soruyor. Hasat edilmiş tarla görmek kişinin hayatının varlık içinde geçeceği şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya sahibinin hanesinde bolluk ve bereketin eksik olmayacağına ve ailesiyle beraber huzurla ve sağlıkla yaşayacağına işaret eder. Rüyayı gören kişinin hayatta her istediğini elde edeceği anlamına gelir. Ayrıca rüya sahibinin varsa hastalıklarının şifa bulmasına ya da borçlarını kapatmasına işaret eder. Ve rüya sahibinin bahtının açık olacağı şeklinde yorumlanır. Yani hayra işaret eder. Sadece bu rüyanın hayra bakmayan tarafı neresi hocam? Mevsimi dışında bir hasat görmek. Bu sıkıntılı. Bunun gerisindeki hasat rüyalarına baktığımızda hayrı ve güzelliği görmekteyiz can kardeşlerim. Allahu Teala Celle Celaluhu rüyalarımızı hayırlara çıkarsın. Siz de gördüğünüz rüyanın tabirlerini merak ediyorsanız kardeşlerim videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Paylaştığımız bilgileri kardeşlerim güzel görüyorsanız eğer, faydalı görüyorsanız videomuzun beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.